Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft'ta kim daha Sigma ona bakacağım. Şimdi Yusuf Emir, geçen sefer sana bir sapladım. Hatırlatırım.
Oğlum bak atarım seni şu aşağıya.
Çok biliyorsun sen. Şimdi dur dur lan, vurma vurma. Şimdi önce sen mi başlarsın?
Gittim başladım, Allah'a emanet. Tabii ki de su.
Hadi bakalım. Hadi Yusuf Emir gidiyor.
Easy bak, zekilik.
<laughs>
Bekle.
Ne beklesi var kardeşim, kaybetti bir defa ya.
Yo, ben kabul etmiyorum.
He? He? Bu sandıkta ne var? Bunda blok var.
Yani. Bekle geliyorum oğlum, bekle.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi kardeşim gerçek sigmalar.
Dene.
Aha.
Aha. Yusuf Emir yapıyor. Yusuf Emir yapıyor. Mükemmel. Mükemmel gidiyor. Yusuf Emir eksiksiz hatasız yapıyor. Çok güzel. Tamam yaşarsın.
Bak bak. Sigma hop. <laughs> Hadi.
<laughs> Hadi. Evet. Evet.
O biraz fazla oldu.
Evet. Evet.
İşte.
Lan. <laughs>
Oğlum nasıl geçeceğim buradan o zaman? Yaptım işte her şeyi.
Hüseyin ben neredeyim? Bir dakika. Bu işe yarar mı harbiden? <laughs> Yani oğlum ne şuradan niye ortada yol varken kenardan gidiyorsun sen ha?
Ya ne bileyim, burayı işaret koymuşlar kardeşim. Ben kabul etmiyorum.
Hadi bir daha dene hadi. Şaka yaptım şaka. Ağla. Aa!
Seni o lava atacağım, bekle.
Aa!
Easy.
Şimdi bu ne? Sadece su. Ne var? Bot var. He. Burada başka...
Ya niye bütün botları aldın oğlum, manyak mısın sen ya?
Ne bileyim oğlum, fazla bot göz çıkarmaz. Önce sen mi ben mi?
Az önce ben yaptım.
Tamam o zaman. Deniyorum. Hop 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 hop. Oo! <laughs> Ne? Yusuf Emir'den max performans.
Ya ne alakası var? Ya hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ne alaka ya? Saçmalık, rezillik.
Kardeşim ben gitmişim.
Utanıyorum ya. Hadi oradan ya, bırak.
Ben gitmişim parkurun kralını yapmışım.
Hadi oradan. Bana ne?
Ağlama.
Bana ne?
Canlar bu böyle ağlayacak da biz vallahi hiç test yapmam yani.
Ağlamaya gidiyorum ki ağlama köşem.
Şimdi burada ne yapacağız? Sandıkta tabanca var. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Hoş geldin.
Aldım.
Şimdi o zaman şöyle yapalım. Geriye doğru dönelim sırtımızı, tamam mı? 3 deyince birbirimize sıkalım.
Tamam.
Tamam. Hadi.
Dön geri.
Döndüm. Sayıyorum 3'ten geriye.
Say.
3, 2. Oha!
İşte bu.
Ne alaka?
İşte. Ne oldu la?
O
Ha, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ha? Aa, hile var.
<laughs> Bana da geldi.
Ben Sigma istiyorum. Öyle bir şey yok.
Bana da geldi. Bana da geldi.
Hı? Oo, bir daha geldi. <laughs> Ama bunlar tek puan sayılır. Ya.
Easy.
Şimdi bu test ne şimdi? Ne yapacağız burada? Araç mı seçeceğiz? Hızlı olan mı?
Bu da mı var? Bu da mı var?
Onu ben koydum az önce. <laughs> Önce sen seç.
Bak, farklı duruyor. Sevdim.
Aa! Ne alaka ya? Oğlum en küçük. Oğlum öldürme. Öldürme ya.
Ay! İyiydi.
Bir dakika. Bir tek ona binilerek olmuyordur o. Bende de vardır. Dur. Şu. Ya.
Aynen.
Ben süremiyorum.
Sigmalar sürer sadece.
Ya oğlum bir dakika bu. Bunda. Aa! Bunda da. Bunda. Ya hayır ya. Yusuf tek olana binmiş.
Skor almaya devam ediyor.
Ya tabancam da yok ki arkadaş.
<chuckles>
Attım ben o tabancayı. Kafana.
Vurayım mı sana? Sıkayım mı? Sıkayım mı?
Tamam.
Yani.
Şimdi bu ne? Siyah, koyu yeşil, beyaz. Kafa var burada. Kafa derken.
Kafa derken de.
Ha. Oğlum şu silahı bırak artık. <laughs>
Yok bu şey emniyet. Ne var?
O zaman bu puzzle'ı önce sen çöz, sonra ben çözeyim. Hadi bakalım.
Oğlum bunda ne var ki?
Neye göre koyacaksın ki onu?
Zeki değilsin biraz.
Her rengine göre.
Tek tek. Aynen öyle. Hop.
Mor hangisi?
Hop. Ha mor bu.
<laughs> Enayi. Aha.
Lan ne?
Ne? <laughs>
Ya neyi yanlış yaptım? Yanlış yaptım bir şey yok.
Dur ya. Bir dakika ya. Şimdi bak ben salak değilim. Hani teknik olarak yani hiç olmazsa belli bir IQ seviyesi üstünde olduğumu düşünüyorum.
Öylesin.
Onun için bunları tek tek koymakla uğraşmayacağım. Yani doğal olarak. Bak bu buraya. Tamam. Bir tane oğlum fazla bu. Bunu ben kafama taksam.
İşte fazla.
<laughs> Kafa derken. Maganda mısın oğlum havaya ateş açıyorsun?
Magandayım tabii, magandayım.
Ne oldu? Daha şunları yerlerini yerleştirip bir tane fazla olduğunu anlayabilecek kapasitede değilsin.
Öldüreyim mi seni? Öldüreyim mi?
Öldürme abi. <laughs> Abi kurban olayım abi.
Ha ya. İşte kuzu kuzu gel.
Şimdi bu ne? Adam direkt çöktü ya.
Kardeşim fight might bir şey yaparız şimdi. Aman yani. Hop. Gel buraya.
Ama o sıkıntı. Oğlum ben ne yapacağım?
Gel buraya.
He, Yusuf Emir.
Hayır. Hayır, izin vermem, sıkarım. Havada gel kuş.
<laughs> Oo, kazandım. Woohoo! İşte bu. Sigmalık böyle bir şey. Ne oldu Yusuf Emir? Bir göremiyorum artık seni. He? Niye susuyorsun güzelim?
Merhaba.
Sapladım geçti.
Aa, nasıl oldu? Ben nasıl niye? Ay!
Lan ne yaptın? Sen niye korktun ben anlamadım. Ben düşüyordum ama neyse. Hop kazmamızı aldık. İşte hangisini kurtaracaksın mı bu?
Hayır, ikisini de sen aldın.
Ne?
İkisini de sen aldın.
Ha al. O zaman önce ben yapıyorum testi.
Yap.
Şimdi.
Hadi. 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 Hadi.
Abi ben zümrütleri atarım. Ne?
Oğlum niye atıyorsun ki?
Ne alaka, elmas kurtardım.
Alsana şöyle.
At doğru ya. Atlama mesafesindeydi.
Ha, yazık.
<laughs>
<chuckles>
Ya ama bu çocuk tam gerizekalı. Şimdi bu sandıkta he. Neye göre
Aldım. <chuckles> Hızlı olan.
VS mi atacağız? Oğlum adam ol.
Kardeşim bırak.
<laughs> Ne yapmaya çalışıyorsun?
Çıkmaya.
Niye?
Görüşürüz.
Ha ne alaka?
Easy. Gelme.
Ya oğlum. Aranın dışındayız. Gel bir VS gel. Gel gel.
Neredesin?
Gel gel. Gel gel. O ne oğlum? Evet. Ya ama adaletsizlik. O senin mermin videonun başından diye bitiyor ya.
Bu kadar.